Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Tozlu Yaka dizisinden yepyeni tanıtım getirdim arkadaşlar. Tozlu Yaka dizisinin birinci bölümünden ikinci fragmanını sizlerle paylaşıyorum. Tozlu Yaka dizisinden yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum ve muhteşem eğlenceli set görüntülerini de sizlerle paylaşıyorum. Yepyeni kamera arkası muhteşem görüntülerini ve yepyeni tanıtımını bir araya toplayarak sizlerle paylaşıyorum. Eğer Tozlu Yaka dizisinden yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Tozlu Yaka dizisi pazartesi 20.00'da sizlerin karşısında olacak. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.